Ayırmasın inşallah.
Amin.
Kıymetli dostlar, İstanbul'dan geldik. Sizlerle iftarda buluşmak bizim için büyük bir şeref oldu, mutluluk oldu. Rabbim inşallah bu iftarda buluştuğumuz gibi külü veşrabu heni'en bimâ kuntum ta'melun. Ahirette de inşallah cennet ve cemalinde Mevla Teala'nın huzurunda Mevlamızın yiyin, için, afiyet olsun buyurduklarından olmayı Rabbim hepimize ikram eylesin.
Amin.
Elhamdülillah bugün burada toplandık. Yarın cennet ve cemalullah'ta Rabbim toplanmayı nasip eylesin.
Amin.
Kıymetli dostlar, oruçluya cennet aşık. Elhamdülillah. Daha ne istiyoruz sizlere? Cennet aşık, şükürler olsun. Cennet aşık insanlarla bir araya toplandık. Kur'an ehline Allah Celle Celaluhu'nun ifadesi, Efendimiz ifadesini söylüyorum. Kur'an ehline cennet aşık. Her biriniz Kur'an'ı zaten seviyorsunuzdur elhamdülillah. Rabbim inşallah sevgisini ayırmasın. Bununla beraber Allah için bir araya gelip